Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eee wolfteym oynayacağız. Tabii beni içeriye sokarlarsa oynayacağız diyeceğiz. Wolfteym oynuyoruz. Bugün adamları öldüreceğiz. Silahlarını alacağız. Eee, hediyelere bakacağız. Ben bu arada şu kapıyı kapatayım. Çok ses geliyor olabilir. Heh, şu kapıyı şimdi kapatırsam hiçbir ses gelmeyecek. Tamam. Çok hızlı da kapattım. Evet arkadaşlar, umarım artık ses de gelmez. Biz hediyelere geçelim derken ilk önce bir oyunumuza geçelim. Vay. İnşallah arkadaşlar şey olur. Neydi o? Ne olur? Um, ne olur? Görev size verilen... Aa, okuyamadık. Kurdumuz bu muydu? Hadi. Hadi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Adamları öldüreceğiz. Silahlarını alacağız demiştik. Oha lan. Gördünüz mü siz de? Ne oldu? Gördünüz mü arkadaşlar? Görmediyseniz bunu videoda görürsünüz. Kesin. Öyle diyeceğim. Şimdi hemen şuradan adam bakalım.
Henüz ölen yok.
F dokuz ile F dokuza basarsam arkadaşlar burada bilgisayardan da video çekiliyormuş. Onu bana gösterdiler. Ananı öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Mavi takım ilk kalbi oldu.
Oo. Oo, işte böyle bir kurt istiyorum. Yani oyunda diyorum. Oyunda öyle bir kurt gelirse bana hediye olarak görürler de görürüm.
Kırmızı takımdan ölen yok.
Ama gelme lan. Arkadaşlar olmuyor bu iş.
Kırmızı takım önde.
Olmuyor.
Kazanıyor.
Şuraya çıkalım diyeceğim. Tabii çıkacağız. Hadi lan bu. Bomba. Al ananı. Korkut, korkuttu lan. Arkadaşlar bu video az gelecek. Bu az gelecek. Tabii şimdi taramalıyla vursaydık bitmişti adam. Bakalım silahların ne acaba?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Öldü biri.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Evet, Merve. Şöyle Allah. Öldürme lan beni. Öldürme. Kaç dakika oldu? Her neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kameranın pili bitiyor sanırım. Videonun pili bitiyor. Yani telefonun. İşte kaç dakika oldu ben ona bakmak istiyorum. Hmm, hiçbir şey olmamış. Nereden ben yemesin? Ama ilk önce adamların ya da burada silah ister, isterseniz burada biz videoyu bitirelim diyeceğim ama. Ha, evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Sadece silah gösterecektim size. İşte öyle bir silah istiyordum ben de. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu da bitirelim burada. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de beğenmeyin diyeceğim ama arkadaşlar yine oynayalım. Bir tur daha yapalım mı? Tamam, bu turda bit. Bu tur bitsin öyle bitireyim isterseniz videoyu.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Her neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Link atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.